Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla Stocks'ta ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Bugün hepimiz e-ticaret yapmak istiyoruz ve e-ticaret yapmakla ilgili de arayış içerisindeyiz. Peki e-ticaret yapmak için nelere ihtiyaç var? Hangi gereksinimler gerekli? Bunları kısaca anlatan 30 saniyelik bir videomuz var. Birlikte beraber bir seyredelim.
E-ticaret yapacağım ama nereden nasıl başlayacağımı bilemiyorum mu diyorsunuz? Şirket nasıl kurulur? Ürünü nereden bulacağım? Ürün için ne kadar sermaye gerekir? Tahsilat, fatura, kargo, iade, muhasebe süreçleri nasıl yapılır? Nasıl reklam yapmalıyım? Hangi eğitimleri almalıyım? Tüm bu sorunları dert etmenize artık gerek yok. Biz sizin için her şeyi hazırladık. Siz sadece mağazanızı açın ve hemen satışa başlayın. Üstelik tüm eğitimler ücretsiz.
Evet, tüm eğitimler ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük ve bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısı hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin diyoruz. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Peki bununla yetiniyor musunuz? Hayır. İsterseniz siz de ürün ve tedarikçi ekleyip farklı kazançlar elde edebilirsiniz değerli misafirler, değerli arkadaşlar. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Buna birlikte bir bakalım. Siz mağazanızı satın aldınız ve mağazanız faaliyete geçti. Faaliyete geçtiği andan itibaren bir müşteri geldi, sipariş verdi. Siparişi verdiği anda değerli misafirler ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün bedeli, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekranda görünür olur değerli misafirler. İşte mağazan olsun da e-ticaret yapmak bu kadar kolay mı? Evet, bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir değerli misafirler. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Peki nasıl bir mağazaya sahip olacaksınız? Mağazanızda neler yapabileceksiniz? Bunu anlatan 30 saniyelik bir videomuz var. Birlikte bir bakalım.
Nasıl bir mağazaya sahip olacağım ve mağazamda neler yapabilirim? Sizin alan adınız, sizin markanız ve logonuz. İster hazır tasarımları kullan, ister kendi tasarımını oluştur. Responsif tasarıma sahip mobil uyumlu sayfalar, PC, tablet, telefon. Mağazanın tüm kontrolü sende. Kendi menünü, kendi kampanyanı oluşturabilirsin. İster tüm ürünleri sat, istersen sadece seçtiğin ürünleri sat. Kısaca mağazan olsunla yapabileceklerin senin elinde.
Evet değerli misafirler, videoda da gördüğümüz gibi mağazamızdan hangi değişiklik veya hangi özelleştirme istiyorsak bunların hepsini yapabiliyoruz. Peki bu mağazalardan farklı ekstra kazançlar da elde edebiliyor muyuz? Evet, edebiliyorsunuz. Bunlardan birisi işte tedarikçi ekler satıştan kazanç elde ediyoruz. Mağazanıza tedarikçi ekleyerek eklemiş olduğunuz tedarikçinin tüm mağazalardaki satışlarından kazanç elde edersiniz. Bu sayede sadece size sunulmuş olan hazır ürünlerden değil, kendi bulacağınız ürünlerden de ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. Üstelik tedarikçi eklemek de ücretsizdir Mağazan Olsun'da. Özetlersek değerli arkadaşlar, ister kendi ürünlerini sat kazan, ister hazır verilen ürünleri sat kazan, istersen de ürünü sen bul, tedarikçi sen ekle, tüm satışlardan kazanç elde et diyoruz. Yani Mağazan Olsun'da kazanç elde etmenin birden fazla yolu var e-ticaret yaparken. Evet değerli arkadaşlar, mağazanızı açtınız ve e-ticarete başladınız. E-ticarete başladığınız andan itibaren yalnız değilsiniz. Kafanızda şu soru işareti olacaktır. Acaba ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmanız için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Bu konularda teknik konular olsun, sosyal medya pazarlama konuları olsun, satış pazarlama konuları olsun birçok alanda eğitimler sunuyoruz. Haftanın hemen hemen her günü bu eğitimlere hem offline hem de online katılarak kendinizi geliştirip e-ticaret yolculuğunuzda ilerleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin kısaca bir özet geçelim. Mağazan Olsun'da neler yapabiliyoruz, nasıl bir sistem, bunu 30 saniyede anlatan bir videomuz var. Bunu beraber bir seyredelim.
Hemen satış yapmaya başlayın. Kolay e-ticaretle şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan, ürüne para bağlamadan, stok, depo, tahsilat, fatura, kargo, muhasebe gibi süreçlerle uğraşmadan, teknik bilgi veya bir yazılımcıya ihtiyaç duymadan, kendi markanızla hemen satışa başlayın ve %40'a varan kazanç sağlayın. Üstelik tüm eğitimlerden ücretsiz faydalanın.
Evet değerli arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi şirket kurmanıza gerek kalmadan, ürün sahibi olmanıza gerek kalmadan direkt e-ticarete başlayıp kazanç elde edebiliyorsunuz. Peki böyle bir sistemi kurmak için ne kadarlık bir bütçe gerekli, ne kadarlık bir sermayeye ihtiyacınız var? Değerli arkadaşlar, burada almış olduğunuz komple bir hizmet modülünden bahsediyoruz. Sadece bir online mağaza değil, aslında kendi işinizi başlatıyorsunuz. A'dan Z'ye e-ticaret dediğimiz bir modüle sahip oluyorsunuz. Yani ürününden, altyapısından tutun aynı zamanda bunun yönetimine kadar tüm sistem sizin adınıza bu işlemleri yürütüyor. Peki böyle bir iş için ne kadarlık ödeme yapıyorsunuz? Sadece 4000 TL'lik bir ödemeyle bu işi kurabiliyorsunuz değerli misafirler. Kendi alan adınız, kendi markanıza hizmet edeceğiniz işinizi 4000 TL'lik bir bütçeyle kurmanız mümkün. Bunu da bir defa ödüyorsunuz. Her sene kiralama sistemi gibi tekrar tekrar ödediğiniz bir yapı değil. Bir kere ödeyip Ömür boyu kullanıyorsunuz. E-ticarette bulunmanın zorunluluğu olan senede bir defa hosting, işte domain ücreti ve sunucu bakım hizmetleri gibi, SSL güvenlik sertifikaları yenilenmesi gibi yılda şu anki bedeli 490 TL olan bir gideriniz olur. Bunun dışında da herhangi bir gideriniz olmadan e-ticaretinizi keyifle ve hiçbir risk almadan siz de başlatıp yapabilirsiniz değerli misafirler. Evet, şimdi kendi mağazanızı açıp satışa başlamak için bizimle iletişime geçmeniz yeterli değerli arkadaşlar. Ücretsiz danışmanlık desteğimizle birlikte sizin de e-ticaret yolculuğunuzu birlikte başlatıp beraber bu süreç içerisinde hareket edeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim.